Icardi2462. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Icardi2462. Bugün sizlerle FC 24'te maç yapacağız. Kadromu öbür videoda göstermiştim. Başlayalım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve bu videoya 20 beğeni gelirse öbür antrenmanı yapacağım. Dünkü videoda antrenman yaptık. Bugün maç yapayım dedim. Lütfen 20 beğeni gelsin. Ama gelmese bile yapacağım. Ama lütfen gelsin. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Kısa keseceğim videoyu. Güzel. Vinicius Junior, KM Top. İlkay Gündoğan. Marquinhos pas verdi İlkay Gündoğan. Harry Kane. İlkay Gündoğan. Arabası geçmedi İlkay Gündoğan'ın. Şimdi yatağa çıkıyor kahraman. Kahramanlar. Etkinlik bu arada yapıyorum. Benimle arkadaş olmak isterseniz ismim Galatasaray. Cristiano Ronaldo. Ronaldo atamadı. Başlıyoruz maça. Güzel gol. Efendim? Hiç.
Hı hı.
Başka bir şey uğraşmıyor mu?
Yo.
Fazla sen yapıyorsun.
Hı hı. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.